Peki kritik bir soru. Tepki toplayabilirsin. <laughs> Evlilik öncesi mal anlaşması ya da evlilik sözleşmesi yapanları artık çok fazla duyuyoruz. E, yapılmalı mı? Doğru mu?
Evet, çok çok zor bir soru.
Doğruluk kişiye göre değişir. Doğru mu? So- evet, bu doğru soru olmadı ama yapılabilir mi?
E çok zor bir soru. Herkese herkese yani zor bir soru ama yani sormak da görevin tabii, çünkü var böyle şey. Vallahi yaptıran çok var, yaptırmayan da çok var. Herkesin kendi tercihi.
Çok milyon dolarların olsa yapar mıydın mesela?
Yani bence yine çok zor soru, bana sorma bunu, bana sorma. Benim cevabım belli olur. Böyle şeyde linç yeriz. Ondan sonra ama hani ya, ya şimdi öyle bir bıçak sırtı iş ki bak şimdi. Bir taraf sana sorayım. Ya ben bir de karşı tarafın yerine koyalım. Çünkü gerçekten çok büyük parası var. Ve bunu yıllar boyu kendi başınayken yapmış ve aşık olmuş. Ve onunla evlenmek istiyor. Orada ailesi, çocukları vesaire diyor ki ya diyor işte bak burada bu kadar para var. Bu paradan dolayı bu evlilik oluyor diyorlar. Ama karşı tarafta emin, karşı taraftan böyle bir şey olmadığını biliyor. Gerçekten sevdiğinden geldiğini biliyor. E, ama o baskı bir taraftan geliyor bazen. E, bunu karşı tarafa söylediğinde karşı tarafta diyor ki yani ne yani sen beni paran için mi evlendiğimi söylemek istiyorsun?
Evet.
Bu da çok kırıcı bir şey.
Çok kırıcı bir şey.
Dolayısıyla gerçekten bu soru cevabı içinde saklı ama her kişiye göre de değişen, ailenin durumuna göre değişen bir şey. Ama hani ben, bak ben karşı cins olsam, kadın veya erkek, birini çok seviyorsam ben ama öyle yaparım. Bak bu kadar para göz gibi gözüken bir insan olmama rağmen ki değilimdir gerçek hayatta. Sadece tutumluyumdur. İsraf sevmeyen bir adamım. Zaten israf sevmediğim için aslında çok da para göz <laughs> değilim. İhtiyacın olmuyor çünkü çok fazla. Ben mesela şunu yapardım. Ya gerçekten çok seviyorsam, çok da varlığı varsa ya kabul ederdim ben yani o şey şartları ne olacak ki? Ya ne olacak zaten çünkü evliysen.
Evet.
Evlilikten sonraki bütün mallarda ortak oluyorsun. E geçmişten bana ne yani? Geçmişi bana ne yani? Sonuçta geçmişteki parası onun parasıdır. Ondan sonraki zaten seviyorsak şey olur e, diye düşünüyorum.
Belki kısmi bir şey, sınırlı bir şey, kırmayacak şekilde bir şey yapılabilir.
Ben, yani evet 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 olabilir. Ya orada tabii ha bak şey çok önemli. Kimin ne kadar fedakarlık yaptığı da önemli. Şimdi bak o da önemli. Sen şimdi şunu diyorsan evlilik sözleşmesi de yaptıracağım ama hayat boyu da çalışmayacaksın benimleyken. Şimdi hem çalışma diyorsun ve kariyeri de çok iyi.
Hmm.
Çok iyi kariyerdeki birine işini bıraktırıyorsun. E ondan sonra ya bunlar da bir, ondan sonra da çünkü mağduriyetler de doğabiliyor.
E tabii.
Ya vicdan ya, vicdan, vicdan, vicdan. Yani vicdanlı insansa zaten bunu dengeler. Ama para en önemli konulardan biri oluyor. Özellikle ayrılıklarda çok görüyoruz. O kadar üzücü şeyler görüyorum ki yani en çok ona üzülüyorum. Yani o parasını oradan kaçırmış, o onu kaçırmış. Ya bunlar çocuklar.
Çok kötü ya.
Ya çok kötü yani hani işte dişçi parasını ödemiyor, doktor parasını ödemiyor, bilmem ne yapıyor falan böyle. Ya ben büyük konuşmayalım ama bilmiyorum yani hani gerçekten eskiden vardı yani ceket alıp çıkıyorduk falan. Hani ceket almayalım, çıkmayalım bari ama en azından yani bir şeylerin de neyse hakkını vermek lazım. Çünkü bir ömür geçmiş oluyor genelde. Bak kısa vade için bir şey demiyorum. Orada da çünkü Kısa süre de çok önemli. Yani şimdi yani bir yıllık bir evlilikteki paylaşım başka, yıllarını vermiş bir insanın paylaşımı başka. İşte dediğim gibi kariyerini bırakmış senin için başka. Kısacası aynı kira işindeki gibi burada da çok vicdan önemli, iyi niyet önemli. İki tarafın da gerçekten dengeli bakması lazım. Ya kaç yıl verdim sana, kaç yıl yaptın, sen kaç yıl verdin, ben kaç yıl verdim, ben ne kadar büyüdüm o dönemde. Düşünsene sen eşini çalıştırmamışsın. Eşin çocuklara inanılmaz iyi bakmış ve çocuklar inanılmaz iyi noktalarda böyle efendi çocuklar olmuş. Hiçbir kötü alışkanlığı yok. Ve sen de bu sayede acayip işine konsantre olmuşsun. Yılın yirmi günü şey, iki yüz günü şehir dışında, yurt dışındasın ve servet yapmışsın.
Nasıl paylaşmayacaksın?
Evet yani nasıl paylaşmayacaksın? Yani vicdan diye bir şey var ya. Ama o çalışmadı. İyi de abi yani. O çalışmadı dediğin dönemde o kadın, o çocuklara o desteği, o eğitimi vermese çocuklar bambaşka çocuk olacaktı. Sen belki bütün kariyerin bitecek.
O çocuklara ve evde durmak, o evin işini toparlamak, çocukları büyütmek ayrı bir çalışma zaten.
Evet. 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 Ama başka bir olasılık var. Orada da mesela tam tersi var. E, eşin de çalışmış, hatta senden çok kazanmış. Ama o deli gibi harcamış kıyafetlere. Sen de devamlı parayı gömmüşsün. E şimdi o da ayrı bir case mesela. Orada da o yüzden o kadar çok nokta bazı bakmak lazım ki o yüzden çok zor bir soru.
Evet. Neyse bu soruyu ortada bırakalım o zaman. Ne desek başka taraflar için yanlış yere çekilebilir.
Evet. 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 Herkesin kendi hayatına bakarak karar vermesi gereken bir bu.
Evet, belki yorumlara bir şeyler gelir. Herkes nasıl düşünüyor oradan bir görürüz. Yeni evleneceklere para ve yatırım konusunda önerilerin ne olur o zaman? Bu kadar çiftten konuştuk. Ya çift de değil aslında, hani eşlerden konuştuk ama aile, aslında etraftaki aileye baz aldık. Ama yeni evlenecek kişiler ne yapsın?
Vallahi evlilik çok zor bir şey. Evlilik çok zor bir şey. Ekonomik olarak çok zor bir şey. Gitgide daha, daha da zorlaşıyor. O yüzden de dikkat ederseniz evlilikler çok azalıyor. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız da buna çok kızıyor. Niye? Çünkü bir sürü nedeni var. Birincisi ekonomik şartlar çok zorlaştı.
Evet.
İkincisi bu ekonomik zorla, şartların zorlaşmasıyla beraber yanında da e, olasılıklar da çoğaldı. Şimdi hem bu kadar bir borca giriyorsun, hem bu kadar bir yatırım yapıyorsun. Aileler istiyor, düğün yapıyorsun, onlara da geleceğiz işte ev alıyorsun, şunu yapıyorsun var.
Düğünler de kalmadı tabii artık.
Ama işte hala isteyenler var. E, bir de bunun yanında bir sadakat zorunluluğun oluşmaya başlıyor ve onu da insanlar diyor ki ya diyor niye ben bunu yapmak zorunda olacağım, ne gerek var? E, dolayısıyla da yani hem bir tarafta bir söz vermen lazım, sadakat sözü, ama olasılıklar çoğaldı, eskisi gibi değil. Eskiden böyle değildi. Şimdi inanılmaz yani. Bu da bir gerçek. Bunu da koyalım yani. Hani sadece maddiyat değil yani.
Değil.
Bugün maddiyatı da yani Cumhurbaşkanı dese ki herkese ev vereceğim, yemin ederim yine bir sürü insan kaçacak yani. Çünkü bu nedenden dolayı. E, e, tüm bu nedenlerden dolayı gitgide düşüyor. Dolayısıyla da burada bizim görevimiz, yani bizim derken toplumu, topluma konuşanların e, görevi, eğer bu camia, bu e, evlilik kurumu devam etsin isteniyorsa zorluklarını azaltmamız lazım. Zorlukları azaltmak da ailelerden başlıyor. Ailelerin zaten evlenmekten çok çekinen, bir sürü boşanmayı görüp kaçan, bir sürü olasılığı görüp kaçan çocuklarına, erkek veya kız, bunun Zorlaştırmadan kolaylaştırma yolunu yapma. Nedir mesela sana söyleyeyim. Ya işte ben bir burada istiyorum düğün, bir orada düğün istiyorum. Niye? E on, ya işte ona geleceğim.
Bence düğün istiyorumu bile bırakmak lazım artık.
E, niye? Çünkü onunkiler orada istedi, bizimkiler bir kez istemeyeceksiniz. Yani bir kez istemeyeceksiniz. Yani bu çocukların mutlu olması önemli. Bir kez buna bakmamız lazım.
Çocuklar istesin ya.
Çocuklar istiyorsa yapsınlar. Zorlamayacaksın. İşte o onu aldı, bu bunu aldı. Burada bir it dalaşı diyoruz. Bu uçaklarda olur böyle, askeriyede bir terminolojidir. Yani o onu istedi, ben de onu isteyeceğim takıntısına girmemeleri lazım. Yazık günah. Sırf onun ailesi onu istedi, o bohçayı istedi, biz de onu isteriz. O, o evi orada istedi, ben de arabayı orada istedim diyerek o burma istedi, bilmem ne istedi.
Kaç bilezik istedi. Damat altın saat istedi.
Şimdi bunlar yüzünden ne oluyor biliyor musun? Evlilikler büyük bir borçla başlıyor.
Olmuyor.
O büyükle borçla başlayanlar da sonra ne oluyor musun? Kar topu gibi büyüyor. üç yıl sonra, beş yıl sonra zaten hayat zor. Bir de üzerine bununla çocuklar boşanmak zorunda kalıyor. Yani boşanmaların evet bir kısmı bu dediğim nedenlerde olasılıkların artması, işte dünyanın başka bir yerde olmasınınla beraber bu kadar çocukların üzerine ekonomik borç da yüklememek lazım. Dolayısıyla yani o çocuklara şunu yapmak lazım. Ya çocuğum borcunuz olmasın, gerekirse düğününüz olmasın, bir nikah yapın, bir e, çay çorba yapın.
Evet.
Ne olacak ya? Ya ne olacak?
Ufak bir yemek verin arkadaşlarınızla eğlenin, bu kadar.
Evet, evet. Elinin altın bileziğiniz ince olsun, kalın olsun, gümüş olsun çok önemli değil. Yani bizde bu desinler kültürü var ya, bu gösteriş hastalığımız, işte markalar, arabalar falan filan.
Geleneklerimizden de biraz ama böyle alışılagelmiş geleneklerimiz var.
E işte, işte bu da, e bu da ama işte kültürümüzde olan bir şey.
Bırakılamıyor maalesef.
Niye yapıyor orada? Çünkü göstermek istiyor. Anneler de orada göstermek istiyor. Bak benim kızım böyle bilezik aldı. Bak benim kızıma böyle ev aldılar.
Şöyle bir düğün yap.
E böyle bir düğün yaptı. Yani o kadar çok yani in, düğün dediğimiz şey tamamen çocukların istediğiyle değil, ailelerin etrafa baskıyla gösterdiği bir şey oluyor ve bunun sonunda da çocuklar hayat boyu mutsuz oluyorlar yani.
Baskısıyla. Üzücü. Peki aklıma geldi, hadi son soru soruyorum. Eşler de bir yatırım yapsa habersiz ve bak bizim için şunu yaptım deyip birkaç yıl sonra da böyle güzel bir meblağ ortaya çıkarsa ne tepki verir?
Şimdi normal bir insanın bundan mutlu olması lazım. Allah razı olsun, ne güzel yatırım yapmışsın, paramız oldu demesi lazım.
Çoğu kişi şey diyordur, keşke yapsa ama nerede falan.
Evet, aynen öyle.
<laughs>
Burada ikiye ayrılır konu. Eğer o eşin yaptığı yatırım kötü çıkarsa o erkek veya kadın bunu öğrendiğinde onun ocağına incir ağacı diker. Çünkü var öyle mesela. Biri var mesela yetmiş eşinden habersiz kötü bir şirketin hisse senedini almış ve şirket yüzde yetmiş ya da yüzde seksen düşmüş. Eşi onu bir duyuyor, bitti. Adamın ömrü gider ya da kadının ömrü gider. Ama o aldığı hisse veya arsa çok para kazandırırsa da ne güzel olur.
Ondan.
Dolayısıyla bu hani Fatih Terim'in sözüyle resultato importante. Sonucun önemli olduğu bir konu. Sonucu iyi olursa kimse sorun çıkarmaz. Ama hani yapan var mı? Var. Bence yapılmalı mı da?
Benim görüşüm, eğer karşı taraf eşiniz tasarruf yapmaya karşıysa, yatırımlara karşıysa, sizin kadar önemsemiyorsa, tüketim hastalığı varsa biraz köşeye parayı böyle hafiften başka yerlere park edip koymanın faydası oluyor. Günü geldiğinde düşünsene yani Allah korusun kötü bir şey olduğunda kim hayır der? Yani baban hastalanmış, yani kayınbaban hastalanmış, sen kocana diyorsun ki ya da eşi, karına hiç üzme kocacığım, benim zamanında şeyinden, eskilerinde vardır ya böyle işten değil dişten arttırdığım şeyler vardı, mutfaktan arttırdığım, al şunları dediğinde kimse vay niye yaptın demez.
Evet.
O yüzden de köşeye koyabiliyorsa koymak faydalı.